Cafer, sen yine mi uyuyorsun? Oğlum. Hadi kalk. Cafer. Hadi kızlar bekliyor Cafer, hadi. Hadi kalk hazırlan. Hadi. Ha? Cafer. Oğlum hadi kalk. Hadi papyonunu getirdim. Hadi takalım da kırmızı papyonunu gezdireyim seni hadi. Cafer. La kalk diyorum sana ya. Şşş. Cafer. Oğlum. Hadi hadi akşam oldu hadi. Şşş. Safranbolu'ya gideceğiz hadi kalk. Bak ayağını depi depi bak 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 bak. Lan Cafer. Hadi. Hiç niyetin yok. Hiç. Hiç kalkmayın. Hiç. Hiç. Oh uyu. Hadi ben gidiyorum o zaman seni bırakıp hadi. Ben gidiyorum. Yine gelmiyor ya. O dişini var ya o dişini. O dişini dişini. O dişini var ya. <laughs> Aslan Cafer. Kocaman oldu kocaman ayı gibi oldu. Şuna bak ayı gibi. He?